Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir bağlaç sorusu var. Cümleleri artı eksiye bakarak incelemek istiyorum. Diyor ki, compared to kıyaslandığında yeryüzünün biyosferinde bulunan trilyonlarca bakteriyle kıyaslandığında insanların little çok az, yani yetersiz derecede az etkisi vardır atmosfer üstünde onların kendi metabolik süreçleri yoluyla. Yani az dedi arkadaşlar, dikkat edin, etkimiz neredeyse yok denecek kadar az metabolik süreçlerimize bakıldığında. Ben buraya azlık olduğu için eksi yazdım. Diyor ki insanların daha büyük bir etkisi vardır. Greater'da miktar olarak çokluk. Bakın azlık çokluk var, dikkat çekici. Dünyanın atmosferi üstünde onların ekonomik ve kültürel aktiviteleri yoluyla. Ne olduğunu fark ettiniz mi? Eksi artı ya da tam tersi, bunu artı eksi diye de düşünebilirsiniz nereden baktığınıza bakarak, ama azlık çokluk anlamında miktar zıtlığı var. Miktar zıtlığı olduğuna göre de ben zıtlık yapan bağlaçları istiyorum. Otherwise evet zıtlık yapar ama aksi takdirde yoksadan sonra will'ler, would'lar, could'lar, may'ler, might'lar bekliyoruz değil mi? Çünkü kendisi gizli bir if'tir. In addition ek olarak ilaveten paralel bağlar eledim. Similarly benzer şekilde paralel bağlar eledim. Therefore böylece böylelikle sebep sonuç anlatır eledim ya da problem çözüm önerisi anlatır, ikisi de yok. Denizli however ise aradığımız zıtlığı bize veriyor. Hızlıca eğer anlamını however'la birlikte çevirecek olursak şöyle diyor. Dünyanın biyosferinde bulunan trilyonlarca bakteriyle kıyaslandığında atmosfer üstünde insanların çok az etkisi var. Onların kendi metabolik süreçleri yoluyla. Ancak insanların daha büyük etkileri var dünyanın atmosferi üstünde onların ekonomik ve kültürel aktiviteleri yoluyla. Denizli doğru cevap. Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir paragraf tamamlama sorusu var. Hemen incelemeye başlayalım. Diyor ki hatırlama ve tanıma yeteneğinde hafiften bir gerileme 60 yaş civarında meydana gelmeye olmaya başlayabilir. Yani yaşla birlikte hatırlama, tanıma yeteneklerinde zayıflama görülüyor. Eksi yazdım o yüzden decline dediği için. Diyor ki 60 yaş üstündeki tanıklar daha zayıf, daha kötü bir performans gösteriyorlar bir şekilde daha genç insanlardan. Demek ki eksilik devam ediyor. Ve diyor performanstaki bir miktar düşüş yine decrease'de de 40 ile 60 yaş arasındakilerde pek çok görevde, vazifede, işte bulunuyor. Yani eksilik sürüyor. Tünele eksi girdik. Yani yaşla birlikte hafızada gerilemeler. Çıktık tünelden. In addition önemli bir bağlaç tabii ki. Paralel bağlar önceki cümleye. O yüzden ek bilgi verirken dikkat edilmelidir. Ek olarak diyor büyük bireysel farklılıklar var insanlar arasında. Yani buna artı mı?
Artı mı yoksa eksi mi demeliyim? Belli değil, değil mi? En iyisi bunu kim çözsün? Therefore çözsün. Therefore böylece, böylelikle sonuç olarak paralel bağlar bir önceki ifade, yani burada anlatılanlardan, sebeplerden sonuç çıkarır. Bu yüzden diyor bazı işlerdeki performans bir şekilde insanlar yaşlandıkça gerileyebilmesine rağmen diğerleri üstündeki performans mantıksal ilişkiler için hafıza ya da karmaşık, kompleks örneğin çıkarımlar yapma yeteneği does not deteriorate, kötüleşmez diyor arkadaşlar. Yani hepsi kötüye gitmiyor diyor. Bu sonucu çıkartmış. Demek ki bize ne lazım? İşte bu artılığı getirecek, her zaman da hani hafıza gitmez. Hafızanın tüm bölümleri gitmez diyebilecek, değil mi? Olumlu bir şey lazım. Yaşla illaki kötüye gitmez bekliyorum. Şimdi arayalım. Adana bir kere bir dakika, eksiden artıya geçiş olacağından geçiş bağlacı olanlara bakmak istiyorum ben öncelikle. Hangilerinde var? However'da var, çok güzel. But'ta var, çok güzel. Diğerlerinde de yok. Peki önce onlara bakalım. C. Ancak diyor bir insan yaşlandıkça hafıza sürecinin fonksiyonu yavaşlamaya başlar. Ama bu hem eksi hem de zaten yukarıda ilk cümlede falan bunu söyledi. Niye however'la aynı ifadeyi bir daha söylesin hem de? Eledim. Peki Edirne. Ama diyor detaylar için hafıza gibi bazı işler, vazifeler yavaştan yaşla birlikte zayıflayabilmesine rağmen diğer zihinsel, bilişsel beceriler korunur, sürdürülür. Arkadaşlar işte artı aradığım ifade Edirne gibi duruyor. Yani doğru cevabın E olduğunu düşünüyorum ama ne yapıyoruz sınavda? Mutlaka tüm şıklara bakıp olmadıklarından emin oluyoruz. Öyle değil mi? Onların doğru cevap olmadığına emin olmalıyız. Adana ile başlayalım. Diyor ki bu yüzden zaten hiç beklemiyorum. Yani eksiden artıya geçiş so'yla sağlanmaz. Ama yine de çevirisini yapalım. Bu yüzden diyor bir olay olmadan önce onunla ilgili bir çeşit bilgiye sahip olmak insanların o olayı nasıl gördüğünü etkileyebilir. Ama bunun konusu zaten yaşla birlikte zayıflayan ya da zayıflamayan hafıza ile ilgili değilmiş. Bu yüzden ayrıca geniş çeşitlilikte organik sebepler var diyor. Bu çeşit hafıza kaybının altında yatan. Aslında this type of memory loss yukarıda biraz hafıza kaybına dokunuldu fakat böyle bir cümle koyarsak sebepleri var diye boşluk sonrasında bize paragrafın sebepleri bir bir sıralaması gerekir. Tamam mı arkadaşlar? Ucundan böyle anlatıp sonra geri çekilmez. Tamam, Denizli'ye bakalım. Araştırmacılar diyor çeşitli olası sebepler buldular. Bu yaşla ilişkili hafıza kötüleşmesiyle ilgili hiçbirisi kesin olarak kanıtlanmamasına rağmen. Yani burada bir geçiş yok. 2 artı değil arkadaşlar bu. Sadece araştırma konusuna geçmiş. Yani biraz limiti değişmiş. Cevap Edirne.
Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir kelime sorusu var. Neyse ki devamında güzel ipuçları vardı. Birinci ipucumuz from, diğeri de neydi? Through'ydu aslında. Ve tabii ki hemen sağ tarafına bakın deriz ya biz kelime sorularını çözerken. Bir şey yapma, ne yapma? Yaklaşık 6000 yıl Orta Neolitik'ten Orta Medieval, Orta Çağ periyoduna nokta nokta olmak. Yani bir zaman var aslında. Öyle değil mi? Süreç var. O yüzden anlamı bulmak, yani C şıkkı doğru cevap olacak demek çok da zor değildi. Span from to, span from through, nokta noktadan nokta noktaya uzanmak demek. Doğru mu hocam? Şimdi C şıkkı doğru da anlamına bir bakalım cümlenin, diğerlerini olmaz konuşalım. Diyor ki yeni bir araştırma genetik tarihinin Sardunya'nın, ki Sardunya batı kıyısı, İtalya'nın batı kıyısı açıklarındaki Akdeniz adasıdır diyor. Analiz etti bu araştırma. Neyi analiz etti? Tüm DNA verisinin diyor tüm genomunu 70 birey için, kişi için 20'den fazla Sardunya arkeolojik alanından analiz etti, inceledi. Boşluk, şimdi burada Sardinian Archaeological Sites aslında niteliyor. Span uzanmak, nereden nereye uzanan, yayılan arkadaşlar? Yaklaşık kabaca 6000 yıla Orta Neolitik'ten Orta Çağ periyoda kadar uzanan Sardunya Arkeolojik 20 sitesinden 70 kişiden alınan genom çapında, genom genelinde DNA verilerini inceledi. Refrain yanına from alır ama refrain from sakınmak, kaçınmak demektir. Uygun cevap olamaz. Suffer from bir şeyden çekmek, muzdarip olmak, acı çekmek. Probe kelimesi incelemek, araştırmak ama arkadaşlar iyi gibi görünse de arkeolojik siteler inceleyen olamaz. Doğru değil mi? Hem de yanında ona uygun, incelemeye uygun bir kelime, nesne de yok. Eledim. Prohibit yasaklamak hiç anlamca uygun değil zaten. Onu da eledik. Doğru cevap olarak span kelimesini uzanmak, kapsamak diye de çevirebilirsiniz. Ne yaptık? İşaretledik. Merhabalar değerli arkadaşlar. Karşımızda bir cümle tamamlama sorusu var. Elimizde tabii ki oldu ile başlayan bir cümlenin varlığı. İçeride zaman, miktar yahut da tarih var mı diye öncelikle bana baktırıyor. Artı eksiliğe elbette bakacağım. Nokta nokta olmasına rağmen, ne olmasına rağmen binlerce yıldır dediği için benim ilk beklentim zamansal bir kıyaslama yapması. Anlamına da bakalım konu bütünlüğünü oluşturmak için. Mandıra ürünlerine dayalı çobanlığın önemli bir yaşam ve kültürün bölümü olmasına rağmen Doğu Avrasya steplerinde. Öbür tarafta ne bekliyorum? Şimdi burası önemli dediği için, essential, vazgeçilmez dediği için pozitif bir anlama sahip. Şimdi miktarsal yahut da zamansal yahut da tarihsel bir kıyaslama ilk beklentim olduğu için for millennia'nın karşılığı ne var şıklarda? Binlerce yıldır böyle olmasına rağmen these days diyen Adana var. İlk olarak radarımda. Sonra Denizli var today dediği için bugün.
İnceleyelim. Mandıraya dayalı, süt ürünlerine dayalı çobanlık önemli olmasına rağmen bugünlerde araştırmacılar sütçülüğün Moğolistan'da onların gelişinden önce olup olmadığını onaylamaya çalışıyorlar. Oldu mu arkadaşlar? Yani onaylamaya çalışıyorlar bugünlerde dedi. Onların gelişinden önce sanki bir kopukluk var. Yani bu binlerce yıldır önemli olmasına rağmen onaylamaya çalışıyorlar der miyiz? Yani onaylamaya çalışması bizim konumuzun içerisinde mi? Koptu, değil mi? Eledim. O zaman şimdi gidip Denizli'ye bakalım. D şıkkında da diyor ki yukarıyı hatırlayarak gidelim. Süt ürünlerine dayalı çobanlık önemli bir parçası olmasına rağmen yaşamın ve kültürün günümüzde o it dediğine refere ediyor. Çok güzel. Dairy based pastoralism'e. O diyor sürdürür ve milyonlarca insana dünya genelinde bakar, Moğolistan dahil. Çok güzel gibi görünüyor ama bu olumlu bir cümle. Yani önemli olmasına rağmen günümüzde de bu kadar insana bakıyor. İki tarafta artı olduğuna göre ben zıtlık bağlacıyla bunları bağlayamam. O zaman diğerlerine tek tek bakacağım. Bursa. Bir kere Bursa'da would have verb 3'ün varlığı yukarıda bir if bekletiyor. Çünkü would have verb 3 hem past hem de unreal ifadedir arkadaşlar. Eğer böyle olsaydı önemli bir etkisi olurdu gibi ama yukarıda herhangi bir eğer ya da gizli if yahut da anlamsal bir if olmadığından, varsayım olmadığından eledim. Ceyhan'a bakalım. Ne demişti yukarısı? Süt ürünlerine dayalı çobanlık önemli olmasına rağmen doğuya doğru sütçülüğün yayılması, onun ilk köken çıkış noktası Güneybatı Asya'dan ve bu uygulamaların gelişmesi az anlaşılıyor. Çok güzel. Son sınavlarda ÖSYM'nin sıkça little'dan değil mi faydalandığını görüyoruz, olumsuzluk vermesi anlamında. Dursun. Hem de üstüne üstlük az anlaşılması olumsuz, yukarısı artı bekliyor. Edirne'yi de kontrol edelim. Oldukça olasıdır. Daha net bir resmini sütçülüğün bu bölgede ortaya çıkartmak, kökenlerini ortaya çıkartmak olasıdır, oluşturmak olasıdır diyor. Yani yine pozitif bir anlama sahip arkadaşlar ama yukarısı da olumlu bir cümle olduğu için kurgulayamadık. Doğru cevap olarak kimi aldık? C şıkkını aldık. Şimdi birleştirerek isterseniz bir okuyalım. Diyor ki süt ürünlerine dayalı çobanlık binlerce senedir Doğu Avrasya steplerinde kültürün ve yaşamın gerekli, önemli, vazgeçilmez bir parçası olmasına rağmen sütçülüğün onun çıkış noktası Doğu Güneybatı Asya'dan Doğu'ya doğru yayılması ve bu uygulamaların gelişmesi az anlaşıldı. Anlaşılmadı neredeyse hiç. Cevap C şıkkı.
Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir cümle tamamlama sorusu var. Cümleye bakalım. Eğitimciler sadece test sonuçlarını öğrencilerinin yükseltmekle ilgilenmemelilerdir. Onlar aynı zamanda öğrencileri güçlendirmeyle de ilgilenmelidirler diyor. Şimdi nasıl bitti aslında? Olumlu bitti. Yani öğrencilere ne verme? Empower etme, onları güçlendirmeyle ilgilenecekler. Devam. Diyor ki Adana, though zıtlık bağlacı, sosyal aktivist gelenek eşit ve daha adil, bilinçli bir oluşturma, yaratma için diyor çağrıda bulunmasına rağmen. Yani burası artı olduğuna göre, though'da zıtlık yaptığına göre iki artıyı değil mi hocam zıtlık bağlacıyla bağlayamam. Böylesi çabalar nasıl çabalar arkadaşlar? Yani öğrencileri güçlendirme ve test sonuçlarını arttırma çabası olabilir mi? Bakalım. Kesinlikle kayda değerken. Şimdi kayda değer olması nedir? Artıdır. Worthwhile dediğine göre while nasıl bağlar? Zıt bağlar. O zaman aynı Adana'nın başına gelen gibi ne yaptık? Biz bunu da eledik. Unless de artı eksi bağlar, medikçe madıkça sosyal aktivizm gerçekten diyor anlamlı bir rol oynamadıkça sosyal temellerinde eğitimin anlamlı bir rol oynaması iyi bir şey mi? Evet. O zaman yukarısının eksi olması gerekirdi. Orası da artı. Çünkü yetişkin öğreniciler sadece temel becerileri öğrenmelidirler diyor. İki şey kafamı karıştırdı. Bir, yetişkin öğreniciler demesi, yukarısı öğrenciler demişti. Limiti daralttı. İkincisi ise sadece dediğinde anlam daralır. Değil mi arkadaşlar? Küçülür. Yani temel becerileri öğreneceklerse sadece anlam daralırsa hatta buna ben eksi bile diyebilirim. Öyle değil mi? Temel beceri öğrenecekse öğrencileri güçlendirmek biraz temelin dışına çıkmış olmaz mı? So that ifadesi ise olsun diye anlamıyla ya da böylelikle böyle diye çevrilerek kullanılabilir. Bakalım. Böylelikle onlar ki they bir referans kelime, neye refer ediyor? They ifadesi onlar, bakalım anlamına öncelikle kritik bir şekilde yani eleştirel bir şekilde okuyabilir ve ihtiyaç duyulduğunda diyor dünyayı değiştirebilirler. Bu iyi bir şey mi? Evet, iyi bir amaç. They kime refer ediyor peki? Kimler dünyayı değiştirebilir? Eleştirel bir şekilde okuyabilirler? Students değil mi? Hem de hangi öğrenciler gibi görünüyor? Empower edilen yani güçlendirilen öğrenciler. Doğru cevap ne oldu? Edirne oldu. Hızlıca son bir çevirisini yapalım arkadaşlar. Diyor ki eğitimciler yalnızca öğrencilerinin test sonuçlarını yükseltmekle ilgili değil, aynı zamanda öğrencilerini güçlendirmeyle de ilgili olmalıdırlar. Böylelikle onlar yani öğrencileri eleştirel bir şekilde okuyabilir ve ihtiyaç duyulduğunda dünyayı değiştirebilirler.